Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmân suresi 41 ve 45. ayetler arası tecvid tahlili. Yu'rafu hükmü ra kalın. Ful mu elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Müc cim harfi cezimli olduğu için kalkale. Ri hükmü ra esre olduğu için ince. Mune meddi tabi. Bisi meddi tabi. Mahum meddi tabi. Hum fe sakin mimin izharı. Feyu'khadhu sakin mimin izharı ne demek? Mimi tutmadan okuyoruz. Mesela mim, mim harfine uğrasaydı idgam misleyn me'al gunne oluyor. Orada şeddeleyerek tutuyoruz. Mim B harfine uğrarsa dudak ihfası oluyor. Bu ikisinden başka harflere uğradığı zamanda da mimin izharı diyoruz. Tutmadan mimi açık olarak okuyoruz. Feyu'khadhu binne. Elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçiyoruz. İdgam şemsiye. Nun harfi şeddeli idgam misleyn me'al gunne. Nevasi. İkisi de meddi tabii. Vel e. Elif lam takısı cezimli. İzhar kameriye. Eq kalkale. Dem dururken meddi arız. Febi eyyi ye şeddeli idgam misleyn bila gunne. Alâi a meddi tabi. Lâi meddi muttasıl. Rabbikuma hükmün ra kalın. B şeddeli idgam misleyn bila gunne. Küma meddi tabi. Tükezzi zel şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ben uzatma harfinden sonra cezim oluştuğu için yine meddi arız. Hâzihi ha meddi tabi. Zihi zamir öncesi harekeli olduğu için bir elif uzatıyoruz. Cehenne nun şeddeli idgam misleyn me'al gunne 1,5 elif tutuyoruz. Mulle lam şeddeli idgam misleyn bila gunne ti meddi tabi. Yükezzi zel şeddeli idgam misleyn bila gunne yükezzibu bihel mu. Elif lam takısı cezimli olduğu için izhar-ı kameriye. Müc kalkale. Ri hükmü ra ince. Mun dururken burası da meddi arız. Mim durağı var, vakfı lazım. Mim durağını gördüğümüz yerde mutlaka durulması gerekir. Geçmek doğru değil. Hatta geçilirse mana bozulacağını da söylemişler alimlerimiz.
Yatufune ikisi de meddi tabi. Beyneha meddi tabi. Ve beyne hami meddi tabi. Min e. Tenvinden sonra elif geldi. İzhar. En. Yine uzatma harfinden sonra, uzatmadan sonra cezim geldiği için meddi arız. Febi eyyi ye şeddeli idgam misleyn bila gunne alâi a meddi tabi lâi meddi muttasıl rabbikuma hükmü ra kalın b şeddeli idgam misleyn bila gunne küma meddi tabi tükezziban zel şeddeli idgam misleyn bila gunne ben derken de yine meddi arız. Burada ayın işareti gelmiş. Ayın rükû işaretidir. Namazda okuyorsak burada rüküye varmak güzel kabul edilmiştir. Çünkü konu tamamlanmış. Eğer böyle okuyorsak, Kur'an okurken sonlandırmayı düşündüğümüzde konu tamamlandığı için yine ayın işareti olan yerde durmak daha güzel kabul edilmiştir. Burayı tedvir olarak seslendireceğiz. Alâi meddi muttasıl olduğu için 3 elif uzatıyoruz. Tutulacak yerler 1,5 elif. Meddi arızlarda 3 elife kadar uzatabiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Sadakallahul azim. Günahkarlar simalarıyla, yüzlerinin karalığıyla tanınır. Derhal perçemlerinden ve ayaklarından yakalanır da cehenneme atılıverirler. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Bu o cehennemdir ki günahkarlar onu yalanlar. O gün onunla, o cehennemle kaynar su arasında dolaşır dururlar. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız?
Azim olan Allah doğru söyledi.